Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünün videosunda dostlar ben bu arada videoya geçmeden önce sigarayı bıraktım. Yaklaşık bugün dördüncü günüm sigarayı içmiyorum. Ye, bu arada videonun konusu, şimdi ben keçileri bugün saldım. Bakın burada tel var. Bizim ev ta ileride ama keçiler, burası büyük bir arazi. Burası yaklaşık bir herhalde tahminim bir yirmi dönüm bir arazi şu aşağı, yani belki de daha fazla. Keçiler çıktı bugün kendileri. Bu tellerden atlıyorlar. Yani bir şekilde yolunu bulup kaçıyorlar. Çavuşu da bıraktım. Tabii diğerleri de, ben gelirken diğerlerini de bıraktım ama yaklaşık üç saat bunlar çavuşla birlikteydi. Çavuş bu keçilerin yanından ayrılmıyor. <clears throat> Yani köpek yavru ama gerçekten ben böyle bir şey görmedim ya. Kangallar, yani ben vallahi bu kangallara hasta olmaya başladım. Acayip e, akıllı bir köpek. Köpek ta oradayken keçinin burada ne yaptığını biliyor. Şimdi neyse gidip bir bak kontrol edeceğim. Yani üç saattir yeni geldim buraya. Bakın burası başkasının arazisi. Burası da bayağı büyük bir arazi. Bizim ev ta şu ile arkada. Bakın şöyle çıkayım görürsünüz. Anam düşüyordum. Keçiler bakın burada. Bizim ev ta şurada. Köpeklerin hepsi gitti şu an. Ee, Karaca, Hırçın, Nova, Ayı hepsi birlikteler şu an ama tabii nereye gittiler bilmiyorum. Acayip geziyorlar dostlarım ya.
Dostlarım ekip toplandı. Gel. Muhteşem bir ekip var. Buraya bir akbaşlı alsak erkek. Ayıya da bir tane kız alsak böyle büyük Anadolu çoban köpeği. Yani takım süper olacak. Nerede şu? Ha, keçiler orada. Bakın Night orada. Bol bol yemeğini yiyor. Güneş de aşağıda. Şimdi bu köpeklerle telin diğer tarafına geçerim aslında da. Mahsus geçmek istemiyorum. Hani alışmasınlar. Çünkü ben olmadığım zaman gidiyorlar dostlarım. Yani mesela bizim ev burası ya. Bu köpekler gerçekten gezmeyi seviyor. Yani bu köpekler sabit bir yerinde durmuyor. Bunlar bir de uzağa gidiyor. Geri geliyor ama uzağa gidiyor. Şimdi bunlar yavru ya. Çalınma ihtimalleri çok dostlarım. Herhangi bir kimse çalabilir. Yoldan araba geçer. Yakalar birini, ikisini atar gider. Yani olabilir. O yüzden endişeleniyorum. Genelde hep böyle benim kontrolümde geziyorlar. Ama işte bazen benim kontrolümde olmuyor. Mesela çavuşu bıraktım. Çavuş bayağı gitti mesela o diğerine. Pardon. Keçileri falan hiç yanından ayrılmıyor. Yani keçilere bırakıyorum. Benim bir de amacım şu. Bu köpekler gerçek hani doğasında mesela işlerine bu köpeklerin sürü koruma köpeği olduğu için hani bunları sürüyle büyütüyorum ki köpekler işini bilsin, görevini bilsin, yıpranmasın, öyle zincire bağla, mama ver değil benim olayım. Bak güneş de burada. Dostlar burası bayağı büyük bir arazi. Şuranın büyüklüğüne bakın ya, bura birisinin ama harbiden de büyük bir arazi. Bak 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 bak. Canavarlar yine geldi. Bunlar keçilerin yanına gitmek istiyor dostlarım. Ama tabii ki geçemiyorlar telden. Şu ileride bir yerde bir yer var. Orada delik var. Oradan aslında göstersem çıkarlar. Ama mahsus ben çıkartmıyorum ama sanki böyle gezsek mi diye düşünüyorum. Çünkü bunlar gitmek istiyor sürüyle. Hadi gelin bakalım. Aziz Allah şefaat et ya Resulallah. Ezan okundu. Hırçın. Hırçın zaten koyun manyağı. Bu arada ayı acayip yani uyum sağladı dostum. Ayı mesela genelde tembeldi, gelmiyordu ama şimdi hep sürüyle geliyor. Yani bunlar nereye, ayı da oraya. Eskiden ayı çok yatıyordu, gelmiyordu. Ben dedim ulan ümidim yok. Ama baktım ayıda da potansiyel gördüm. Bu arada ayının patilerine bakın dostlarım. Bayağı iri. Şuna bak, avucum kadar patisi oldu.
Yani çavuşun patisinden bayağı iri. Ve bu köpek çavuştan yaşça küçük. Yani çavuş altı aylık, bu da kaç? üç aylık, dört, üç buçuk, dört aylık bir köpek. Bayağı iri bir köpek olacak. Karaca'ya bakın. Dostum Karaca'nın da e, vücudu, e, anatomisi filan mükemmel. Köpeğin hiçbir hatası yok ya. Tatlı cadı seni, tatlı. Ye, çok güzel köpekler dostum. Vallahi ben acayip memnunum. Yani bunlar acayip güzel köpekler. E, karakterleri de güzel. Hırçın bir ara işte dalıyordu Nova'ya. Onu çözdük. Şu an sürü şeklinde çalışıyorlar. Yalnız ben Nova'ya kesinlikle bir tane akbaş düşünüyorum. Güzel bir tane erkek. E, fenotip olarak yani hiçbir hatası olmayan bir erkek bulacağım. Nova'nın yanına olacak. Ayıya da güzel devlerden bir tane olacak. Yani güzel bir dişi bulacağım. E, tam böyle aya maya salı malı güzel. Ayıya da bir tane kız arkadaş bulacağız. Ne olacak? İki Anadolu çoban köpeğim. İki tane akbaşım olacak. Üç tane de kangal. Belki bir kangal daha ekleriz. Belki bir erkek kangal daha ekleriz buraya. Ye, bakarız duruma göre. Sonra da zaten inşallah her şey yoluna giderse bir de American Bully ekleyeceğim. Böyle bunlarla burada vakit geçireceğim, yaşayacağım, besleyeceğim. Gel. Bu arada aklımda şöyle bir proje var. Abim geliyor. Eğer düzeni oturtursak belki bu keçileri çoğaltırım. Hani böyle bir otuz keçi falan yaparım ilerleyen zamanlarda. Böyle sürümüz de olur. Çıkarım böyle günde beş altı saat sürüyle köpeklerle gezeriz. Onları otlatırım, gelirim. Tabi bu daha var böyle bir proje. Çünkü şu an yoğunuz dostlarım. Sırada çok iş var. Güvercin kümesleri var. Ondan sonra e, keçi kulübesi falan var. Keçi barınağı, at alacağım. Atın yeri yapılacak. Yani yerini yapmadan daha başka bir hayvan almayacağım. E, bu köpeklerin alanlarını yapacağım. Yani güzel şekilde bunların e, kontrolüm altında olacağı bir alan yapacağım ki hepsi kontrol altında olacak. Çünkü bunlar büyüdükleri zaman aralarında takışacaklar, rütbe kavgaları olacak filan da falan da. O yüzden kaza çıkmasın buradan. Çavuş. Dostlarım çavuş da vallahi güzelleşiyor. Bakın yüzüne, kurda benziyor. Şöyle bir bakın. Bak bak bak, bu ne yapıyor bu? Bu kız ne yapıyor bu? Çavuş acayip dostlarım bir köpek ya.
Biraz daha büyüsün, içindeki cevher çıkacak onun. Değil mi? Onu bayağı böyle güzel büyütüyorum, iyi besliyorum. Ee, kesinlikle özgüvenini kıracak şeyler yapmıyorum. İtip kalkmıyorum onu. Ya bu arada ayı da acayip fena bir köpek olacak dostlarım. Yani ayı herhalde buradaki en manyak köpek o olacak. Hem adamcıl olacak, hem güçlü bir köpek olacak. Yani burada belki lider ayı olabilir. Tabii bakacağız duruma göre. Benim tek istediğim, ayı zaten şu an hepsini yapıyor. Yani güzel bizle geziyor. Önceden gelmiyordu dostlarım ama şimdi ayak uydurmaya başladı. Takip ediyor bizi filan. Sürüye ayak uyduruyor. Benim isteğim oydu. Ben dedim ya hani Anadolu çoban köpekleri iri ya, atletik köpekler değil, biraz tembel filan ama ye, ayıyı çok da şişirmiyorum. Dikkat ediyorsanız kilosu orta, orta bir kiloda. Yani inanılmaz şişman değil kilosu. Bilerek böyle yapıyorum dostlarım, sakın bunu aç filan zannetmeyin. Bu köpek günde üç öğün düzgünce yemek yiyor. Tabii ki gelişme çağı. Bir de çabuk gelişiyor, çabuk büyüyor. O yüzden bu aşamalarda biraz zayıf olur. Zaten olsun da sonra köpeğin ayağı mayağı yamuluyor. Bakın ben bu köpeğe daha hiç dışarıdan vitamin takviyesi yapmadım. Niye yapmıyorum onu da söyleyeyim. Şimdi bazı insanlar köpeğine kuru ekmek veriyor dostlarım. E, köpek zaten mesela eşleştiği akraba eşleştirmesi oluyor filan. Köpeği de kuru ekmekle besliyorlar. Unla, yağla. Köpeğin ayağı yamuluyor. E bir de bağlıyorlar bu köpeğe. Olmuyor. Ben de dedim ki sonuna kadar hiç e, bu dışarıdan vitamin takviyesi yapmayacağım. Yapacaktım ama sonra düşündüm. Eğer ayı sürekli yürürse, gezerse, kalsiyum yüksek besinler alırsa, protein yüksek besinler alırsa ayağının yamulacağını düşünmüyorum. Tabi bakacağız. Baktım yamuluyor gibi, o basalları çok dışarı açılıyor gibi, o zaman da takviye yaparız. Şimdi bu kardeşler oturuyor. Nerede keçiler? Keçileri de içeri alacağım. Bir saat daha şöyle geçsinler de. Ben bunları gideyim eve. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Ulan ne arıyorsun orada sen? He? Gel buraya. Adama bak ya. Bak bak bak, ta buradan oraya çıkmış, oraya girmiş. Kuş güvercinler için yaptığım yere. Gel, annen geldi, gel. Me, me, gel. Hadi gel. Neşe şimdi annesiyle buluşacak. Gel. Gel lan. Gel. Hay. Gel.
Gel. Gel kız buraya gel tatlıcık gel. Gel buraya. Çok tatlısın sen. Heh. Bak annen orada. Şimdi annesi otlara, otlanmadan geldi. Orada yem verdim. Şimdi bu da annesiyle buluşacak. Gel bakalım. Gel gel gel. Git bakalım annenin yanına. Şşt. Gel. Hay. Şşt. Çık. Çık. Dostlar böylece artık bir videonun sonuna geldik. Ya videoyu çok çok uzatmak istemiyorum. Bu sefer de sıkıcı oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.